Gözü yaşlı bıraktın. Geride sadece yıkılmış hayallerim kaldı. Ben kendimi ona layık görmezken o başkasının kollarında. Ben ise gözü yaşlı sadece ağlıyorum öyle. Gecenin ayazı üşütür insanı. Bunu sen gidince anladım. Sensizliğin nasıl bu bedeni titrettiğini gördüm. Geceler ağlamak için en uygun zamandır. Ağlarsın, bağırırsın, çağırırsın, içini dökersin. En iyi zaman gece karanlığıdır. Ortama derin bir sessizlik çöker. Kendini kaybedersin. Eline aldığın sigaradan bir yudum alırsın. Sonra onunla geçirdiğin zaman gelir aklına. Hayat zordur be kardeş. Hele sevip de sevilmemek. Bu hayat zoru yaşatmak için her türlü engeli çıkarır karşına. Engelleri geçersen yaşarsın. Geçmezsen bir keş olup hayata tutunmaya çalışırsın. Ben Kasımcan. Bu parçamı değerli kardeşim Mert Çakır'a armağan ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.